Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte toplama, çıkartma, böl, çarpma ve bölme işlemleri, yani ikinci sınıf kolay çözme otuz üçü abone olmayı, like atmayı, bildirim yorum yazmayı unutmayın. otuz artı beş otuz beş eder. Zaten ben bunu biliyorum zaten. yirmi beş artı yirmi beş elli. Kolay. Bu hangisi biliyor musun? Bu aslında Bu aslında doksan. Bu ise yanlış çizmişim bak. doksan çıktı zaten, doksan. sekiz değil, sekiz değil, seksen değil, doksan. Yani doksan altı, dokuz, doksan dokuz. yetmiş yedi artı yirmi iki. Zaten biliyorsunuz doksan dokuz. otuz üç artı yirmi iki. Tabii ki de elli beş eder zaten biliyorsunuz. Bu da altmış. Ben biliyorum zaten. Ben sınavlarda iyiyim. yirmi üç artı yirmi kırk üç eder. on dokuz artı yirmi bir. Önce dokuz artı bir. dokuz artı bir yirmi. on. on. bir. bir artı iki üç. Bir elde var dört. kırk. beş yüz artı beş yüz. Bir eder. Yapalım. Şimdi de çıkarmaya geçtik. Çıkarma. yirmi eksi iki on sekiz otuz eksi yirmi beş beş üç yüz eksi iki yüz üç yüz eksi iki yüz yüz beş elli, elli eksi otuz iki önce yani bunun cevabı tabii ki de beş eksi üç iki eder. Yani bir tane daha var, on sekiz eder herhalde. yirmi iki eksi on yirmi iki eksi on kaç eder biliyor musunuz? on iki eder. otuz eksi iki yirmi sekiz eder. kırk eksi dokuz otuz bir eder. elli eksi on beş zaten biliyorsunuz beş eksi bir dört eder. Zaten bir tane de var. Bu cevabı tabii ki de otuz beş herhalde. altmış eksi otuz tabii ki de kaç eder biliyor musunuz? altmış eksi otuz tabii ki otuz eder. Bu cevabı ise elli. yetmiş eksi yirmi elli. Çarpma ve bölmelere geçtik. beş G beş yirmi beş üç üç bölü bir zaten bunu biliyorsunuz. üç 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 yirmi beş K bir yirmi beş Kolay ya. otuz kere iki, otuz kere iki zaten bunu biliyorsunuz. altmış. doksan bölü doksan, doksan bölü otuz üç eder. yüz bölü iki zaten bunu biliyorsunuz, elli eder. üç yüz bölü yüz üç eder. kırk kere iki hmm, seksen eder. Yana geçtik. yirmi bölü on. Bir dakika, bir şey soracağım. Siz hala abone değil misin? Bak kaslı olamıyorsun. Zayıf oluyorsun. Ve sonrasında kötü oluyor. Araban bozuluyor. Like atarsan araban, araban Bugatti veya Lamborghini olacak. Hadi yapın. Tamam. yirmi bölü on, on. Tabii ki de. Yok değil. yirmi iki. otuz bölü otuz. Zaten bunu biliyorsunuz. Sen bir sıfır, sıfır değil bir. Neden? Çünkü eksi sayısı sıfır olurdu. yirmi beş kere iki. Hmm, elli eder. on beş kere on beş. Kaç eder biliyor musunuz? Yapın. on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş herhalde. Bilmiyorum. Bunun cevabı tabii ki de yetmiş beş. Tamam yazalım yetmiş beş. Bu bekle yanlış. Bu yetmiş beş tamam. üç yüz bölü yüz elli bu son. Bu iki cevabı. iki. Arkadaşlar videomuz kısaydı zaten. Yani uzun da çekebilirdim. Bilmiyorum. Size söyleyeyim. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar. Eğer, eğer bunu eğer bir sezonumuz başlıyor. İlk önce on ikinci Hal Güç Bende dizisi. İkinci söz ikincisinde gelecek. Sizi çok seviyorum. Bakın. Bunu çekmek için yarın yapacağım. Ama hep sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ama hep beni izlemiyorsunuz. Bir izleyin, çok güzel olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Tabii ki de. Sizi çok seviyorum. Hmm. Videolarım kötü değil, iyi zaten biliyorsunuz. Zaten bunu son çekeceğim videodu. Hadi bay bay.